Merhaba arkadaşlar, güzel bir analitik sorusunu sizinle paylaşıyorum. Şimdi burada bir kare verilmiş. Karede y eşittir x bölü iki doğrusu, yani bu doğrunun eğiminin bir bölü iki olduğunu söylüyor. A noktasını A virgül sıfır, B noktasını B virgül sıfır olarak vermiş. A artı B değerimiz on iki olarak biliniyor. Şimdi burada eğimin bir bölü iki olmasından dolayı buradaki uzunluk k kadarsa buradaki uzunluk iki k kadardır. Eğim bir bölü iki çünkü bire iki şeklinde oldu. Burası kare olduğu için burası k kadar, burası da mecburen k kadar kalacak. Çünkü toplam uzunluk iki k kadardı. Şimdi A noktası A noktası K'ya eşit, B noktası iki K'ya eşit. Bu durumda K artı iki K eşittir on iki olduğu için K değerimiz buradan dört olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Bu birinci bulduğumuz şey. Şimdi ikincisi, e, buradaki uzunluğu tabii ki dört birim olarak biliyoruz. Peki şöyle düşünürseniz burada da sonuç olarak, yani biz burayı K'yı dört bulduysak buranın da iki olması gerekiyor. Çünkü bir bölü iki değerini sağlayacak değer burada ikidir. Ya da K'ya K eşitli olduğu için orta tabandır diyebilirsiniz. Burası dört ise buradaki değerimiz iki olarak gelecek. Yani burası iki, buradaki uzunluk iki, burası dört. Bizden de istediği şey sonuçta katlama olduğu için burası açıortaydır. Burası açıortaydır. Burada bir deltoid oluşur. Bu deltoidin köşegenini şöyle çizdiğimizde şuranın dik olduğunu görürüz. Yani biz burada aslında şunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Şunu dik çizdiğimizde burası iki birim, burası dört birim. Şuradan buraya kadar çizdiğim yer şurası. Aynısından da burada var. Yani ben buraya h'ı bulursam iki h'ı bize soruyor demektir arkadaşlar. Burada dik üçgende dört, iki, iki kök beş olduğunu görebiliriz. Şimdi dik üçgende Öklit bağıntılarından yükseklikle tabanın çarpımı h ile iki kök beşin çarpımı dört ile ikinin çarpımına eşit. Buradan ikiler birbirini götürdü. H değerimiz dört bölü kök beş olarak bulundu. E bizden iki h istediğine göre demek ki cevabımız sekiz bölü kök beş ya da eşleniyle çarptığınızda sekiz kök beş bölü beş olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Güzel bir soruydu. İstediğiniz bir soru varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Oradan sizin için istenen soruları çözmeye çalışayım.